Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada biz 3 kişiyiz. Onlar 4 kişi. Tokat şov yapacağız.
Oha.
Rane Cordyceps Elrane.
Karşı tarafta çok tehlikeli biri var yalnız istihbarat şefi olarak.
Buradan.
Koray mı? Yanlışın var. Ares diyecektin herhalde.
Oo.
Köray'la kim kapışıyor?
Gibi.
Yaşar bir karşısına geçsin onun ya.
Evet, bir Yaşar versus Ares.
Oha.
Oha ne oluyor?
Vücut 3.
Vücut, pazı,
Ayak.
Ayak. Beyin.
baş sırt var.
Baş, sırt, evet.
Fiziksel düşünmüş gibi ya.
Yaş, kaval.
Kaval arkadaşlar.
Kaval var oğlum.
Kaval.
Kavalı nasıl unutursun?
Tarzan'ın vücudu.
Oğlum şu dakika birden siyah bir koysa.
Dıştan git, dıştan git ben pazı diyorum. Ama siz beyin diyorsanız çoğunluk olarak.
Bence Koray pazı demiştir kanka ya. Şimdi düşündüm, beyin dememiştir.
Niye lan? Beyinsiz mi Koray oğlum? Niye? Ne demek istiyorsun?
Hep.
Dış kasadan
Ben beyin
Koray bu aralar spora falan başlıyor diye duydum.
gitmiş.
O yüzden fazla demiştir.
Ha.
Ha, o zaman işler değişir.
Seçin.
Basayım mı pazıya?
Hayır hayır hayır.
Biz bilemeyiz.
Beyin.
Tur sizin. Biz niye konuşuyoruz? Herifler bırak fazla desin ya.
Allah razı olsun ya.
Yaşlı olabilir hani vücut yaşlanıyor falan gibisine.
Tarzan, Tarzan. Tarzan oğlum.
Yok lan ne tarzı.
Duvar ve sitedir herhalde ya.
Site, duvar, dur bakayım. Alay, eşkıya, mezuniyet, hazine, alay.
Alay. Alayların binası olur abi askeriye.
Aynen kanka. Avantaja geçmemiz lazım.
Otlamak. At.
Otlatmak.
Ama
Otlamak. Mezuniyet.
Başka ne var lan otlayan?
Tarzan.
Çimen.
Tarzan, Tarzan.
Tarzan.
Yok, Tarzan değil, Tarzan değil dostum.
De.
Oğlum bu basit yalnız.
Bir tane ekstra yapmadım mı? Ah lan oğlum bitirmeyin
Yok.
Basit gidiyor, basit gidiyor.
ya. Bir tane basmayın ya.
Bir de şimdi dördü bir koyacak.
Dur bakayım, belki de bir artı bir gelebilir.
Arkadaşlar o hile, Mert'i uyardım az önce.
Hilenin amına koy. <laughs>
Mert'i az önce uyardım
<laughs>
Abi.
DM'den onu yaptığı için o hile yapmayın onu.
Ya ben de gayet sessiz sessiz yürütüyordum. Hissiyatım o yöndeydi ya.
Mert de laf arasında şey sıkıştırdı. Ya zaten oysa da dedi, devamını da söylemiyor çakal fark edilir diye, hile yapmayın öyle şeyler.
Tamam, en adaletli sensin. Devam et lan, seni konuşma yasak.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Sonra neyse, ben bu Kordi'ye bir şey söylemiyorum.
Allah siyah kelimeyi bir veririm size, bir patlatırım size.
Kordi'ye laf söylemiyorum artık.
<laughs>
Arkadaşlar Kordi bana küsmüş.
Küsmüş abi ne
Konuşma ya. Sen kapat mikrofonunu.
Niye seviyorsun dedim, Allah Allah.
Ben ona her dakika sövüyormuşum. Büyük iftira. İki defa ya sus lan falan yaptım şaka diye.
Alakası neyse oyundayız bir dakika.
Ayak tripler. Alıngan oldu. Yaşlandıkça alınganlaşıyor.
Alıngan değil, soru soruyordun.
Kanka susup oyuna odaklanır mısın?
Soru sorarken niye sövdün dedim. Bu kadar basit.
Neyse ondan sonra gelmiş burada bir ters ters cevaplar abisine.
Vermem ki kelime. Beklersiniz bir saat.
Ya hadi hadi ya.
Hadi hadi hadi.
Har tokadı şap. Neyse bak laf etmeyeyim. Kordi bu kadar düşündüyse tehlikedeyiz Mert. Yapmayacağız bunları.
Yok yok abi. Biz her türlü alırız. Kordi şu an öyle bir oyun kuruyor ki son dördü direkt bildirecek. Bir de özelden yazışıyor olabilirler, onu da unutmayalım ya.
Yok bayağı bulamıyorum.
Timer'ı başlatsana ya.
<laughs>
Hadi bulursun lan, çalıştır beynini lan.
Ha, timer mı açsak? Daha eğlenceli olur.
Arkadaşlar merhamet edin, durun. Sıkıştım hayatımda ilk defa. Bir merhametiniz olsun ya.
Hayatımda ilk defa.
Egoist adam ya.
Bilmiyorum, daha önce olduysa hatırlamıyorum.
Rap bozdu.
Götü kalktı ya.
Kordi'nin hiç böyle sinir krizi geçirdiği anı hatırlıyor musunuz bir yerde? Sanki böyle gizlediği bir sinir hastalık tarafı varmış gibi geliyor bana Kordi'nin.
Ama tükürüklü. Kordi'yi ne zaman sinirlenirken hayal etsem hep böyle ağzından tükürükler fışkırıyor gibi hayal ediyorum.
Evet böyle. Ben işte aklıma direkt o şey geliyor.
Ben kelimemi buldum. Ama emin değilim,
Senin konuşman yasak. Sen
Hadi go.
düşünüyorum.
oyna.
Hadi bakalım, güven bize, güven. Biz de sana güveniyoruz. 2 verdi. Koyayım müzisyenle ya. Kanka bak saz, kaval 2. Bakayım ama bu kadar düşünmez kanka bu iki tane kolay şeyde kesin.
O şeyi düşündü abi. 3-4 tane bildirebilir miyim düşündü, bilemeyince 2'ye döndü.
Yapamayınca küçükten mi gitti diyorsun?
Koyayım bir dur bir dur.
Abi müzisyen deyip kaval olup saz olmaması kadar bir saçmalık olamaz.
Ya yedik.
Fırtına.
Bak sıçtıkları yer geldi.
Fırtına. Koyayım.
Sıçtıkları yer.
Kaptan,
Fırtına.
Fırtına ne lan?
dalgıç, kaptan ve dalgıç.
Yağmur, eşkıya.
Ya yağmur da olur.
Yani yağmur vardır da.
Dalgıç olmaz, yağmur daha mantıklı. Evet, teşekkür ederim abim.
<laughs> Sağ ol abim.
Yok onları bil. Onları bil. Seçenek çok. Fırtına da seçenek çok.
Kaptanı açıyorum. Aa!
Ha?
Kanka elini ayağını birlikte oynuyoruz bir dur ya.
<laughs>
Kanka ama kaptan ya net %100.
Yağmur %100.
Hayır oğlum, fırtınalı denizde herkes kaptandır, anladın mı?
Kore'ye bir saniyelik mikrofon açma hakkı. Yüpe'ye bir şey diyebilirim, bir şey demek istiyorsan diyebilirsin. Bir saniyelik mikrofon hakkı var.
Diye bir şey.
Bi.
Ya bu Yüpe'liği var harbi sikeceğim koyayım ya.
Kanka mal mısın?
Başından beri Yüpe'yi sikeceğim.
Denizde fırtınada herkes kaptandır mı ne? Öyle bir söz var ya. Yani bu düşünülür.
Ha.
Ay kardeş.
Doğru, doğru. Doğru dedi bu arada.
Birbirinize hakaret etmeyin. Oyun oynuyoruz. Kanka bak artı bir verdiğine göre biz bir ihtimalden bahsetmiş olmamız gerekmiyor mu?
Yok, bahsetmeden gitti abi. <laughs> O kadar hızlı bastım ki.
<laughs>
Kordi alaylı olduğu için ve müzisyen olduğunu düşündüğü için alaydan yana ilerlemek istiyorum. Tarzan olur mu? Tarzan olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Ben eşkıya derim. Çünkü yani kors koyayım, eşkıyalık yapar.
Hayalet bir tık daha uzak duruyor evet ama
Olabilir. Zaten bitirme şansları yok. Orada zaten ya bu ikisi arasında kaldık. Biri değilse diğeri kesindir bizim için.
Tamam bas hadi lan eşkıyaya. Koyayım.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Korduşan kafayı yiyor.
Tamam oğlum rahat ol. Cepte şu an. Bak Koray şimdi sunumunu yapar.
Bir de bir yerleri bas.
Yüpe'de iki yorum yapar. Koyarlar bak izle.
Abi ben gayet güzel yorum yapmıştım Koray seçti.
Dalgıç hayalet kart. Alay ateş pazı. Bu ikisindeyim kanka da biri siyah çıkarsa patlarız.
Götünüzü yiyorsa.
Yemiyor işte.
Lazona ne diyorsun?
Onu düşünüyorum.
Bence Yüpe karar versin.
Yaş diyorum ben.
Evet tamam.
Ben mi karar vereyim?
<laughs>
Bir tane sürpriz şansım olacak benim, tamam mı? Bundan sonra basmayın. Yaşı açalım mı? Hadi.
Bas bas.
Bastım. Aa, koyayım ya.
Aa!
Oğlum ya nasıl olabilir
Yani o kadar
Siyahmış.
Direkt siyah bir de.
ya?
Direkt siyah bir de ya.
Oha. Neyse kazandık, sapladık.
Kazaya basarmış.
Evet sapladık. Kolaydı bu arada. Bayağı kolaydı. Futbol 3 geldi. Rahat geldi.
Torpil. <laughs> Ben bunu eminim. <laughs> Faul.
Savaş. Bu sefer susuyorum ama.
Belki savaş filmi falan filan o tarz bir şeyler. Yüpe kanka bu. Salak amına.
<laughs>
<laughs>
Ya da.
Sen konuşamazsın İpek, kapat ağzını.
Yüpe sus.
Hollywood Hit 4, Tren Sayfa, Londra, Temel,
Kordi bunlar sıçar burada.
Maya Ayı, İstanbul.
Adamlar Hitit Maya Savaşı'nı bile bilmiyor. Yapacak bir şey yok.
Abi.
Tamam soğuğa basıyorum.
Tam bas siyah.
Soğuk Savaş'ta köstebeklerin değeri. Agency.
Şövalye vardır bence.
Şövalyeye bas.
Espiyonaj. Siyah kelimeye bastılar, hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Üçüncüyü bilemezsiniz.
Bence de boğaz ya.
Mümkün değil.
Boğaz boğaz abi bulduk bile.
Boğaz.
Değilmiş lan.
Geçmiş olsun. Arı.
Arı.
Hadi.
Armaya.
Ayımaya.
<laughs> Ayımaya.
<laughs> Ayımaya. <laughs>
<laughs>
Bence Maya'yla.
Kepçesi.
Ha yok olmaz.
Kanka Maya ne alaka ya?
Bal dese Maya'yla ayı olurdu. Armaya diye bir tane karakter var. Bir karakteri.
He. Tamam doğru. Bir.
Ama acaba Mert biliyor mu Armaya'yı? Hani öyle de bir soru var.
İşte onu bilmiyorum.
Yüz biliyordur.
Bana mesela arı maya deyince aklımda canlanmadı.
Yani
Evet, Mert bilmiyor olabilir. Ben şimdi kardeşim izliyordu, oradan biliyorum. <laughs> Yanlış anlaşılmasın da.
tamam oğlum. Yani riske gireceğiz.
Burada önemli olan ilk kelimenin doğru olması. Diğer ev zaten diğerini yakalayacağız.
Bence ben Maya'ya güvendim şu an size öyle anlatınca.
Tamam, Maya'ya basıyorum o zaman. Şimdi
Şimdi ayı mı zehir mi? Ayı mı zehir mi? Arı da zehir olur. Bal yok işin içinde. Ayı balla özdeşiyor. Benim oyum zehir ya. Emin olmamakla beraber.
basıyorum ayıyı da bir sonraki turda ayıya basarım.
Evet inşallah. Ah çok iyi.
Aha.
Tamam.
Var mısın?
Şansı mı buldunuz acaba yoksa ayı mı
Ne? Ne?
Acaba bir ayıya da mı bassak ya eğlencesine?
Oğlum bak siyah çıkarsa burada göbeğe kalkarız.
Mert şu an siyahsa nasıl kuduruyordur bak şu an yerinde.
Evet evet. Hayır falan diyordur.
Peki kudururken ağzından tükürükler de saçıyor mudur?
<laughs>
Tamam, kapatıyorum o zaman tahmini.
Kapat tahmini, bitir bitirelim.
Ya da ayıya mı bassam acaba?
Oğlum çok basmak istiyorsan bas da bak göte geliriz söyleyeyim.
o zaman?
Geleceğiz ama basarsam. Basayım mı?
Ya bas ne olacak ya, beyazdır.
Bak bizi yakmaya çalışıyorlar. Basma çocuğun emeğini yakma.
Hadi hadi videoya bir gaz getirelim.
Yakma yakma. Diyorsun.
Basıyorum. He.
Hadi ya, hadi ya.
Patates olacağız. Ya da al işte.
<laughs>
Mert'im kardeşim ya niye böyle şeyler yapıyorsun ya, Allah Allah. <laughs> Bir de Mert var ya tam bir roller coaster yaşadı az önce. O kadar üç kelime içinde biri maviken düşündük. Doğru ikiliyi bulduk ve sonra gidip inadına maviye bastım ben yani.
Evet abi adam orada şey ha helal falan derken şu an şey oldu böyle kafanızı sıçayım orada. +1 3.
Şehir artı 3.
Şehir artı bir
Ha sıçtı sıçtı
Sandıktan geliyor o zaman.
diyorsun.
sıçtı.
Sandık niye lan?
Artı bir ağaçtan geliyor işte. Oradan gelmedi mi?
Savaştan olmasın, ağacın kabuk sayfa bence net değil mi?
Savaştan mıydı?
Bence savaştan da o.
Bak garanti Hollywood siyah abi. Net siyah.
Sizce peki? Başka seçenek de olabilir tabii de.
Köstebek diyesim daha çok geliyor.
Benim de köstebek diyesim daha çok geliyor.
Bas lan köstebeğe bas.
Kanka bu ağlayacak ya. Ben bunun sesini
Aa, her türlü ağlayacak.
Ağlasın kanka,
çekemem bak.
Bas bas.
yapacak bir şeyimiz yok ki.
Vızırdayacak bu. Beyazmış.
Oy oy. Haydi bre.
Kanka iki bilemezlerse yırttık.
Belliydi. Hadi Mert'im yapıştır şunları, raconumuzu keselim.
Bitti bu iş ya.
Korkudan 10 saat düşünecek şimdi.
Ya da götü titriyor Mert şu an. <laughs> Zorlanıyor gibi.
Yok o şu an troll bir kelime arıyor.
Bir anda kazandık.
Troll troll.
Yorgunum patron. <laughs>
Mert bu kadar sıkıştıysa harbi sıkıntılı iki kelime vardır. Dur bakalım.
O kadar mı stamina koyayım ya?
Diğer
Harbiden titriyor Mert şu an.
Demek ki tam ters köşeye
başında değilmiş demiş ya.
Değil mi?
döndü.
<laughs> Mert şu an böyle kulaklığı kapamış LoL oynuyor arkada.
Evet. <chuckles>
Dursun. Şimdi Dursun'dan temele gitmiş.
Temel kesin.
Evet o cepte.
Peki.
Dursun.
Şimdi Mert dursun diye düşündüyse bunları böyle okumamız <laughs> lazım. Izgara.
Fıkralı bir tren değil de trene dursun diyor yani, hani anladın mı? Sanki evet hareket halinde olan bir şey o.
Ha, tren dursun. Ha, bir eylem talebi olarak dursun olabilir.
Eylem olarak yazmış olabilir. Temelle bunu nasıl bağlayayım demiştir. Demiştir ki ulan dursun temel fıkradan gitsin. Durmak eyleminden de trene bağlarlar.
Bu bayağı makul.
Benim aklıma gelen bunlar.
O zaman tren basıyoruz.
Basacak kanka, yapacak hiçbir şey yok. Ve kazanacağız.
Hadi bak.
Basıyorum.
Hadi abi.
Yes
Helal.
İşte bu be!
be!
Harbi doğru oldu.
Yes!
Ya Ali senin ağzına
Sandıkmış artık.
Sandık
Ulan var
sıçayım ben kanka
da abi bak,
ya
ya.
bunların kelimesi de sandıkmış.
o ayıyı dediniz öyle bir kitlendim ki çünkü her şeyi o bozuyordu onlarda.
Kanka.
2-0 saplama keyfi.
Misindir yani mantıklı.
Kanka savaştan sonra verirdim artı biri.
Bu arada 2-0'dan kazandık zaten oğlum.
Neden orada vereyim amına koyayım?
Artık bak Hollywood siyah çıktı amına koyayım.
BO5 BO5 abi.
Evet evet.
Hollywood siyah çıktı.
<chuckles>
Koray bu arada dakika bir de Hollywood bence ya dedi. Orada bir...
Evet o Ali dedim ki arkadaşlar sandık artı bir amına koyayım yani.
Ama oğlum niye ağlıyorsun sen?
Lazona da söyledi bunu.
Ya arkadaşlar yani şimdi siz iyisiniz.
Tamam kanka, tahmin ettiğim şey artı bir veriyor.
<laughs>
Ama biz de çok iyiyiz ya. Hadi go bir de ben deneyeyim bakayım. Hep de heyecanlanıyorum buna geçince ya.
Haydi abi haydi.
3 kelime giderdi buraya eğer Stadyum Fener bizinseydi.
Ne dedi onlar?
Ben şu an arada kaldım. Ya Fener'dir ya Stadyum'dur bence. Başka bir şey var mı? Derken bitti.
İki gitti onlar. <laughs>
<laughs>
Çok Yüpe'nin iradesine başvurulmadı bu takımda, bir sorun var.
Dur beyin...
<laughs> Sevgili ChatGPT.
<laughs> Zekalı.
Oğlum bu hıyar benim ChatGPT'ye sorduğum falan düşünüyor galiba amına.
Sana sövüyor şu an Tugan abi.
Ha dedim ki bu hıyar benim ChatGPT'ye sorduğum falan düşünüyor herhalde dedim.
<laughs>
Şu üçlü vurmak istiyorum ama çünkü ileride kelimeler iyice karışacak. Derdim o. Oğlum böyle Erray'ını kurtarmaktan falan bir girsem böyle hani kral adam, füzede var, savaş filmi, ünlü, Tom Hanks, Chuck falan ama çok zor iş. Ben garantiden gidiyorum. Şunu iki yapıyorum. Buraya da diyorum ki artist.
Artı.
Artist. Tablo.
Tablo olabilir.
Hayır, hayır, hayır. Otel 3. Bir daha düşün. Kral odası, çamaşır yıkanır ama çamaşıra gelir mi şeyleri? Gelmeyebilir. Kahve, aşçı. Aşçı ve krala kesin giderler.
Üy, Allah kahretsin. Burun spreyi ağzıma kaçtı.
2 yapabilirim. Arada kalırlarsa artı bir çakarım.
Otel 3.
Evet.
Otel.
Şimdi
Otel.
Otel.
aşçı olabilir otelde, tamam mı?
Otel aşçısı.
Aa sizinmiş.
<laughs> Sağ ol kanka.
<laughs>
Ay Allah ay Allah. Kral dairesi, kral
Ha, o da olur.
Şey de olabilir.
dairesi arkadaşlar.
Kral dairesi var ya.
Kral dairesi de
Ha, kral
Evet. Kral
olabilir.
odası.
dairesi var
Kral adam da
Aynen öyle.
otelde.
olabilir.
Allah Allah.
Şuna ne dedim merdiven?
Ya saçmalama amına koyayım.
Kırbaç.
<laughs> Hadi oğlum.
Ya herhalde.
Valla ne olabilir ya? Fener olmaz, albüm düğme olmaz, mors olmaz, karınca olmaz, kardan adam olmaz, füze sıra, kırbaç piliç, cilt tablo pasta. Herhalde çamaşır aşçı kraldır ya.
Helal lan.
Aşçı net bence. Ne diyorsun? Aşçıya basalım mı?
Bastım.
Hadi bakalım.
Helal lan size.
Biz bunlar var ya tokat manyağı.
Şimdi nasıl anlatacağız kahveyi, akımı?
İmkansız.
Yani ne yapsalar biz 3 bilemeyiz. 2 roundları var aslında. 3-2 bilseler ama önden bilmeleri lazım. 3-3 yapmaları gerekiyor. Ama tabii biz bu bir sonraki round 3 almadığımız takdirde geçerli. O zaman her türlü biz kazanmış oluyoruz. Ali'ye kanka.
Restorasyon.
Restorasyon.
Ne olabilir lan üçüncüsü?
Fener galiba
Restore edebileceğimiz şeyler olabilir ya.
Restorasyon akımı.
Düşüyorum bir yandan.
<laughs> restorasyonizm.
Kanka pastayla anlamadım.
Akım, füze, kahveyi ben nasıl anlatacağım? Çıldıracağım ya.
Basın.
Kardan adamla restorasyon ne alakası var bu arada Lazona, sen niye onu seçtin?
Restorasyon diyor mesela, yapı var, bir düzeltme var.
Kanka restore etmek işte yenilemek.
Karınca değil amına koyayım.
Kardan adamı yeniledi.
Kardan adam.
Yani işte kar eridikçe üstüne basıyor gibi.
Aynen öyle.
Yani en mantıklısı da baktığın zaman kelimeler arasında o geliyor şu anda.
Kelimelere bakıyoruz kanka orada.
Harbiden la doğru diyorsunuz. Doğru doğru. Doğru doğru seç.
Ya yapma Mert, gaza getirme, gaza getirme.
Mert.
Gerçi ters psikoloji yap daha iyi.
<laughs>
<laughs> Kanka Ali şu an bence kafayı yiyor amına koyayım.
<laughs>
<chuckles>
Evet, Ali şu an yayını izliyor.
Siyah bence hatta. Kardan adam siyah.
Sıra
Çok daha
Umarım bir hata yaparlar.
değildir.
mantıklı şeyler var oğlum, iyi bakın lan. Hadi bak bu yardımımızı da unutmayın.
Ya sen seç seç şimdi hadi.
Aa, şey ya, Sezen Aksu'nun albümü vardı, Restorasyon diye.
Dur.
Bas bas.
Feneri item olan fener olarak düşünmüş olabilir mi?
Heh. Restorasyonun alakası ne?
Ya ne bileyim paslı şeyler oluyor ya YouTube'da.
Torpido desem
Paslı fener işte restore edip restore edip.
Ha, yok ya.
füze ve akım
İyi
Kanka kardan adamdan daha
olarak
seç kanka.
mantıklı bu Koroy'un dediği daha. Kardan adam ne alaka
Kanka bunlar
ne alaka
restorasyon? Hileci misiniz
kardan adam
harbiden ya?
Valla
değil.
lan siz?
kanka ben diğerlerini de çok mantıklı bulmadım açıkçası.
Restorasyonun kelimesi arkadaşlar.
Sektirin lan amına koyayım.
Restorasyonun kelimesini siz görmediniz. Evet, restorasyonun kelimesi o değil. Bariz bir kelime var şu an mal gibi görmediniz. Siz şu anda ya çok şanslısınız. Yani direkt kelimenin anlamıyla var yani.
Ben nasıl toparlayacağım Johnny'ler?
Hayır hayır, alakası yok.
Dur aklını kullan, beynini kullan. Şimdi kahve füze gibi olur.
Lan en az buradan restorasyon... Lan buluyorum zaten.
<laughs> Rakamına koyayım.
Söyleyemem. Tukan abi şu an matematik çözen çocuklar var ya.
Bu kadar bağımsız ya.
Aynı o seviyede düşünüyor. <laughs> Hiç bilmek zorunda yoksa yarray.
Mental aritmetik. <laughs>
<laughs>
<laughs> Onun geçen videosunu kim atmıştı kanka ya?
Ben o çocuklardan biriydim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bak daha önce konuştuk bu konuyu.
Heh.
Ben o çocuklardan biriydim.
Sorunumuz gitti.
<laughs>
Eller daha da hızlandı böyle şak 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 şak.
Bu arada onu yeterince öğrendiğinde ellerini kullanmıyorsun. Bu da böyle değişik bir bilgi.
Şimdi barista dersem
Bilginiz
Ama illaki bir sallanma şeyi var yani.
kahveye gidecekler. Sonra
Ya vücudunu sallıyor.
O ne biliyor musun? Çocuklar hızlı öğrensin diye elleriyle yaptıklarını hayal etsinler diye o abaküs sistemini, anladın mı?
şimdi dur bekle sussunlar. Şimdi bakın arkadaşlar, barista dersem kahveye direkt gidecek, tamam mı? Ama füzeye bağlanmaz. Fakat alkollü bir şey dersek içecek anlamında verdim abi, yapacak bir şey yok.
Barmen.
Barmen.
Yaratıcılığınız.
Fleet.
Füze.
<laughs>
Füze. Heh Mert bak, alkolik adam nasıl biliyor kendini.
Füze füze füze.
Sıra olabilir mi?
Roketle beni barmen. Oğlum roketle füze kokteyli falan o tarz şeyler var.
<laughs> Gıcık çobana gidiyor burası.
Olabilir bu arada da. Olabilir de.
<laughs> Hani o duygu halindeyiz. Burası gıcık çobana gidiyor.
Hayır.
Yaz yaz. Geli.
<laughs> Roketle beni.
Abi barmense bak barmen
Kahveye bas bir. Kahveye bas.
<laughs>
Kahveye bas.
kahve ve füze nasıl tanımlarsın? Barmen. Niye? Çünkü füze kokteyli kahvede
Aynen işte
Niye?
kokteyllerde
yakaladın.
Kahve füze böyle enerji
kullanıyor.
Ya Kordi alkol mü içmiş ömründe?
enerji anladın mı böyle hani?
Hadi Mert bas füzeyi amına koyayım.
Bastım amına koyarım.
Füze bas bakalım. Hayırlı olsun. <laughs> Var mısın?
Kanka.
Hadi hata yapacaklar hata.
Hadi lan.
Planım işleyecek. Riske girip bizimkileri sıçratmaktansa onların sıçmasına vesile olmak daha iyi.
Pil çıkarınca.
Sıra
Tilt.
Ne alaka abi? Cilt ne alaka hastanede ya?
olabilir.
Kırbaç.
Bunlar hile yapıyor amına koyayım.
Bence bu ikisi, başka bir şey var mı?
Tilti bu arada.
Arkadaşlar ben inanıyorum ki bunlar hile yaptılar bak.
Arkadaşlar
Günahlarına giriyorsam da giriyorum amına koyayım.
Abi.
Kardan
Harbi yap.
Abi bu arada
adam ne amına koyayım ya.
Ama
buradaki sıkıntı salaklığından kazandı. Kardan adam restorasyonu diye bir şey yok dünyanın
evet.
Evet, kardan adam bomboş bir şeydi yani.
üzerinde amına koyayım. Öyle bir
Kardan adam.
Onu nasıl bağlayacağımı düşünüyordum amına.
şey yok amına koyayım ya. Kardan adam restorasyonu ne?
Salaklığından kazandı da ayıp oluyor kanka.
Gerçekten salaklıktan kazandılar abi ya.
<laughs>
Hatta böyle
İyi hadi öpüyoruz sizi. Arkadaşlar görüşürüz.
Haydi görüşürük.
Allah'a emanet.
Elinize emeğinize sağlık.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz.